Sonraki hissemize ODAŞ. ODAŞ'a bakıyoruz efendim. Bizde kayıtlı grafiği var zaten. ODAŞ Elektrik. Bir para girişi var ODAŞ'ta. Şimdi ben orada arkadaşların az çok psikolojisini anlıyorum. Diyorlar ki ya biz burada bu kadar lotla bekliyoruz. En azından yani bu arkadaş da hani nacizane hani kendimiz bir şey olduğundan değil de işte borsanın alemi de yeşille ilgili beklenti açıklamış. En azından bekleyelim. <laughs> Bir ümit oluyor en azından. <laughs> Umut oluyor arkadaşlara diyelim. Evet. Peki ODAŞ Elektrik arkadaşlar kimmiş malın sahibi? İş yatırım, garanti yatırım fonları şeklinde devam ediyor. Bakın yatırım fonları burada da güzel malı almış. 100 bin lota yakın malı sahiplenmişler. Yalnız ODAŞ Elektrik son çeyrek bilançosunda bir zarar açıklamış arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ama Kasım ayında da güzel prim yapmış. 1.54 şu an fiyatı. Citibank'ı görüyoruz. 1.50 oranında malı sahiplenmiş yabancılarda 0.97 Phillip Capital. Hisseye bir para girişi var. Bakın hisse şirket zarar ediyor arkadaşlar. 121 milyon zarar açıklamış son çeyrekte. Ama hisseye para girişi var. Birileri topluyor. Bakın Halk Yatırım topluyor, AK topluyor, BGC Partners topluyor. Credit Suisse 18 milyon lot almış net. Phillip Capital burada 70 milyon satmış. A1 Capital 52 milyon satmış ama HSBC 44,5 milyon almış. TEB 28 milyon almış. Yani aslında ODAŞ'la ilgili hareketler çok güzel arkadaşlar. Şimdi 1.54 hissenin fiyatı geçen yıl %167 oranında prim yapmış. Bu yıl %61 civarında bir prim kaybı söz konusu. Son 2 aydır ama yani Ekim'de ve Kasım'da ODAŞ Elektrik'te ufak da bir hareket var. PD'si 1.27, FK'sı 15.21 hissenin. Toplaması böyle aman aman çok bir toplaması yok ama hisseyi hareketlendirecek bir toplama oluşmaya başlamış. Ben onu görüyorum arkadaşlar. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı 1.69'da olacaktı. Son 2 ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı arkadaşlar şu anda 1.65 olacaktı. Endekse göre primi az, 1.52'lerde, 1.54'lerde arkadaşlar şu anda fiyatı.
Odas Elektrik 1.33 bölgesinden 1.52 bölgesine doğru güzel bir atak yaptı. Şimdi ben asıl hareketin şu 1.52'den sonra başlayacağını düşünüyorum. Yani siz boş verin o Kasım ayındaki primi falan. Yani burada ben Odas Elektrik'in asıl hareketi 1.52'nin üzerinde başlayacağını ve bence bu 1.52'nin de daha sonra çok da altına ineceğini düşünmüyorum. Hani kısa orta vade için söyleyelim bunu. Zaten benim orta vadede beklenti içerisinde olduğum hisselerden bir tanesi de Odas. Öyle miydi? Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Öyle olduğunu düşünüyorum. Yani ben ODAŞ'ın yukarı doğru hareket yapacağını ve pozitif devam edeceğini bu süreçten sonra düşünüyorum. En kötü negatif senaryo olursa biz hep destekte yapıyorduk ya bunu arkadaşlar. Şu bölgeyi diyorduk işte altını bilemeyiz falan. Ben burası için yapacağım bunu arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. 1.52 bölgesini. Evet. En kötü arkadaşlar bu 1.52 bölgesinden itibaren yani şöyle bir hareket yapacak. Sonra tekrar yukarı çıktığında biz bunu görmüş olacağız kanaatini taşıyorum. Yani bunu da buraya bakarak söylemiyorum arkadaşlar. Sadece hissenin şirketin büyüklüğüne ve hissenin hareketine göre, alım satım hareketine göre bakarak söylüyorum bunu. Çünkü Yıldız Pazar hissesi bu çeyrekte zarar etmiş olabilir ama bir sonraki çeyrekte kar elde ettiğinde asıl hareketi 2 liralara, 3 liralara, 4 liralara kadar gitmiş olur. Evet, Odas listemizde vardı, ben yanlış hatırlamıyorum. Çünkü ben bu prim potansiyelini görmüştüm arkadaşlar. Burada orta vadede benim beklentim zaten yukarıya doğru fazla olduğunu düşünüyorum Odas Elektrik için. Evet, ODAŞ'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.